Güncel asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz?
Azdır. Bu yaşama göre azdır.
Hı hı. Peki sizce iki bin yirmi üçte ne kadar olmalı?
Efendim?
iki bin yirmi üçte
En az on iki bin olması lazım.
Asgari ücret hakkında abi ne düşünek? Kurtarmıyor zaten, kurtarmıyor.
Hı hı.
Yani bu bu maaşla kimi kurtaracak?
Peki iki bin yirmi üçte sizce ne kadar olmalı?
En az sekiz bin beş yüz olması gerek.
Hı hı.
Yani.
sekiz bin beş yüz olursa kurtarır mı?
Valla gene kurtarmıyor abi. Bu şartlarda kimi kurtaracak?
Ne kadar olmalı sizce?
on bin on beş bin olması gerek.
Hı hı.
Bu şartlarda yani bu şartlarda bu parayı kimse kurtaramaz ki. Ben gidiyorum abi.
<laughs> Sizce iki bin yirmi üçte asgari ücret ne kadar olmalı?
Eyvallah.
on milyar.
Ee, on milyar kurtarır mı?
Valla kurtarmaz, yine iyi olur.
Vallahi şu an asgari ücret kimse geçinemiyor ki.
Hı hı.
Yani durum bayağı vahimdir. İnşaattaki adam da asgari ücrete güveniyor, diyor ben inşaatta gitmiyorum. Orası da sıkıntı çıkıyor, burada da sıkıntı çıkıyor. Yani bayağı sıkıntı büyük.
Peki sizce iki bin yirmi üçte asgari ücret ne kadar olmalı?
Bence ben inşaatçıyım şayet. Bir asgari ücret on binin altında olsa olmuyor. Kimse geçinemiyor on binin altında.
Ben öğrenciyim. Yani asgari ücret bilemiyorum ama gerçekten yani bu ekonomide, bu Türkiye şartları içinde asgari ücretin hani bekar bir insanın bile yetebileceğini düşünmüyorum. Hani şu an öğrenci olarak yaşayan bir insan bile bir bursla geçinemiyor. Hani asgari ücretle çalışsa bile onunla da bile geçinemez. Değişim olur mu? Açıkçası televizyondur, Silivri soğuktur derler ama bilemiyorum, hani baştakiler gitmeden hiçbir şekilde değişmez.
Peki iki bin yirmi üçte asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Valla en az on on iki olması lazım ya. Şarttır yani. Öğrencilere de biraz yardım yani. Bir beş bin burs versinler yani.
Abi şu anda güncel asgari ücretin bence on üç binin üzeri olması şarttır yani.
Hı hı.
Kesinlikle bu, bu devirde hani bu ekonomik krizde e, olmaması gereken bunlar yani kurtarmıyor. Vatandaş mağdurdur, perişandır. Çalışacak iş yok, para yok. Hani kaçan kaçan abi götürdüler ha.
beş bin beş yüz. Sence bir insana yeter mi? Zengin adamlar hepsi altında araba geziyor, nasıl dolara basıyor, euroya basıyor. Garibanlar neye basıyor? Sokakta. En azı on iki bin, on üç bin olması lazım ki adam iki bin kira versin. Ne bileyim iki üç bini ayda ya da iki ayda bir olsun elbiseye versin. O da normal. E geriye yine bir beş altı bin kalıyor, en azından o adamı geçindirir.
Hocam biz istemiyoruz. Asgari ücreti zam olsa her şey pahalı oluyor gene. Gene yüzde elli her şey yüzde yüzde elli alıyor, yüzde elli bize veriyor. Bu nasıl bir şeydir? Ben anlamadım yani. Gerçekten böyle bir şey yani gerçekten krizdir. Biz bir şey alamıyoruz. Biz bir yerden çalışamıyoruz. Biz nereye gidiyoruz? İş diye iş yok. Ne için diye asgari ücreti zam oluyor, adam vermiyor. Yani biz de böyle düşünüyoruz. İnşallah asgari ücreti zam olmasa.
Peki <laughs> Ee, iki bin yirmi üçte sizce ne kadar olmalı? Ya da ne kadar olursa halkı kurtarır?
Ya ne kadar olursa abi asgari ücreti mesela ben iki zam olsa on iki zam, zam değil. Mesela bazen adam var üç milyar alıyor. Bazen adam var şey alıyor, işte asgari ücreti böyle zamla olmuyor hocam. İşte onu sıkıntı çıkıyor ha mesela.
Anladım.
Bazen asgari, adam gidiyor çalışıyor üç milyara dört milyara çalışıyor, asgari ücreti vermiyor. E şimdi adam gidiyor asgari ücreti diyor ben alıyorum. Asgari ücreti zam olsa her şey pahalı oluyor hocam.
Ne kadar yapacaklar? En fazla yapacakları yani sekizi, sekizi geçmez bence.
Hı hı.
sekizi geçmez. Yani sekizi belki belki sekiz, sekiz iki yüz falan olabilir ama yetmez çünkü bu şartlarda yetmez. En azından asgari ücretin on iki buçuk on beş milyar olması lazım en az. Bu şartlarda göre. Çünkü Diyarbakır'da bile, ben İstanbul'da oturuyorum. Diyarbakır'da bile şu an kiralar almış başını geçmiş ya, ben ben inanamadım.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz dayı?
Vallahi ne düşüneyim? En azı on milyar.
Hı hı.
En azı on milyar.
on milyar olursa iki bin yirmi üçte sizce kurtarır mı?
E, valla bu gidişe kurtarmaz yani. yirmi de verse kurtarmaz. Bu gidişat iyi değil.
Teşekkür ediyoruz dayı, sağ olasın.
Ben de teşekkür ederim.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz?
Saçma.
Nasıl?
Bayağı bildiğiniz saçma yani bu günümüzde hani nasıl söyleyeyim, kazandığın parayla giden paraya bakıldığı zaman çok saçma.
Hı hı.
Yani bir bisküvi olmuş on lira. Asgari ücret sekiz bin lira olsa ne işime yarar? Kiralar şu an dört bin liranın altında yok mesela. Elektrik faturamız bizim bu ay gelmiş bin dört yüz lira. Ve evde hiçbir şey yok. Ne bir soba yakmışız, ne bir klima yakmışız. Kış ortası olmasına rağmen sobayla ısınıyoruz.
Peki iki bin yirmi üçte sizce ne kadar olursa kurtarır?
Ya iki bin yirmi üçte en az, en az yine bir on bin lira olması lazım. En az. Yani günümüz şartlarında en az. O da et girmeyecek eve. Etin kilosu yüz yetmiş lira. Ki ben Türkiye'de de yaşamıyorum. Ben Irak'ta yaşıyorum. Irak'ta yaşamama rağmen ben oradan aldığım parayı geliyorum. Vallahi iki günde ben yedi yüz dolar rahat harcıyorum burada. yedi yüz dolar bir fiil gidiyor ve nereye gittiği de belli değil. İşin gerçeği o yani. Günümüz şartları gerçekten altı yedi bin lira para değil artık. Yani ne bir kiraya, ne bir elektrik, ne bir su, ne bir doğalgaz. Hani doğal annemlerin geçimini söylüyorum ben. Annemlerin geçimine göre gerçekten para değil.
Asgari ücret hakkında e, yükselmeyi mi?
Şu andakini.
Şu andaki tabii ki azdır ama e, bundan sonra zam gelirse iyi olur yani.
Sizce iki bin yirmi üçte ne kadar olursa kurtarır?
Valla sekizi bulur. sekiz normaldir abi.
Yani az bir, gerçekten az bir fiyat.
Hı hı.
Yani en az sekiz dokuz bine. Yani asgari ücretin çıkması bir fayda etmiyor ki. Zaten normalde zaten asgari ücret yükselmeden diğer fiyatlar zaten yükseldiği için asgari ücret ha yükselmiş ha yükselmemiş. Aynı şey yani. Fiyatlar zaten yükseliyor. Yani biz de kendimiz zaten ticaretle uğraşıyoruz. Yani asgari ücrete zam gelmeden önce zaten fiyatlara zam geldiği için yani yükselse de bir anlamı kalmıyor ki zaten. Asıl önemli olan asgari ücret yükseldikten sonra fiyatların da sabit kalması zaten.
Peki sizce iki bin yirmi üçte ne kadar olmalı? Ya da ne kadar olursa kurtarır?
Yani en en ölüsü yine dokuz bin, dokuz bin beş yüz civarı olsa anca.
Valla şu an on beşte verse yetmiyor. Çünkü piyasaya göre baktığın zaman her şey zamlı.
Peki sizce iki bin yirmi üçte ne kadar olmalı?
iki bin yirmi üçte bir kişi çalışırsa on beş bin lira yeter. Yani o da yetmeyecek de elektrik, su, her şeye baktığınız için biraz zor.
Asgari ücret. Hani asgari ücret ama yüksek olsa ne olacak? Biz asgari ücret istemiyoruz. Bu, bu enflasyon düşmesini istiyoruz. Hani asgari ücret on beş olsa ne olacak, on iki olsa ne olacak, on dört olsa ne olacak? Önemli olan bu Türkiye'de bu alım gücünü biraz düşürmektir. Bunu Cumhurbaşkanı, bu Cumhurbaşkanı, biraz Cumhurbaşkanı bu, bu asgari ücretine karışıyor doğru. Ha? Bunu işverene gerekiyor. Bu ne her şeye burnunu sokuyor? Allah onu bana ne her şeyine burnunu sokuyor? Bir açıklamasını yapsanız bize. Ha Allah Allah aşkına her şey burnunu sokuyor. Bu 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 bu, bu nedir yani? Bu ne biçim Cumhurbaşkanı ile? Ha? Şimdi asgari ücret onun şeyde asgari ücret işverenler onu kendi ona gerek belirlemiyor. Bu kalkıyor asgari ücrete kalkıyor, ona da kalkıyor. Erkek zaten bu enflasyonu düşür. Hadi eyvallah. <laughs> Vallahi o değil ha.
Abi Allah da yükselmeye.
Neden?
Yani neden değil abi, şimdi yükselse bir dünya işçi çıkacak. Ben de bir işveren olarak. Şimdi hatta yükselsin ama yükselince de bu defa her şey yine zam yiyor. Hem işçi çıkaracağız. Millete günahtır, bize günahtır, anladın abi. Yükselmesin, zam da gelmesin, öyle kalsın.
Ee, ama zam geleceğini çok iyi biliyoruz.
Ya illa gelecek illa.
iki bin yirmi üçte çok iyi bir enflasyon da gelecek.
Evet.
E, iki bin yirmi üçte sizce ne kadar olmalı?
Ya ona sekiz sekiz buçuk idealdir. Evet. Ha, o kimin gözü ondadır. on verse valla on beş tane elemanım var, o düşecek ona. Tabii illaki yani. Ama sekiz sekiz buçuk idealdir.
Kurtarır mı gerçekten iki bin yirmi üçte?
Yok abi, Veri kepçen Ali.
Ya abi.
<laughs> Nasıl kurtarsın abi? Sana sekiz buçuk verirse on beş bin masraf der.
Sizce ne kadar olmalı?
Yok valla dediği gibi abi. Ben isteyen valla hiç yükselmesin de. Ya valla abi.
Abi üç yükselttiler Asgari ücreti, beş de eşyaları yükselttiler.
Aynı olduğu gibi kalsın.
Zaten bildiğimiz gibi.
Evet, yüz ken olacak yüz elli. Ula su da parayla oluyor. Su beş lira olacak on lira. Su da içemeyeceğiz. Öyle baba biz gidiyoruz.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsun?
En son Diyarbakır'da röportaj verdiğimde ailem Diyarbakır'da olduğumu bilmiyordu.
Hı hı.
Acaba izlerlerse falan yine.
Yani izleyebilirler.
Tamam.
Ee, Evet, asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz?
Asgari ücret mi? Asgari ücret hakkında en az on beş bin lira olması lazım.
Hı hı.
Yoksa bu gidişat nanay.
Peki e, iki bin yirmi üçte on beş bin olursa sizce kurtarır mı?
Yani açlık sınırı belli, e, yoksulluk sınırı belli. Yoksulluk zaten hepimiz yoksuluz. Ama hepimiz aç olmayalım. Zaten ülkenin yüzde ellisi asgari ücretle çalışıyor. Resmi kaynaklar böyle söylüyor. Ama yani on beş bin lira olursa kurtarır.
Abi asgari ücret çok az. yirmi bin olsun, otuz bin olsun. Yani biz kendimizi kurtaramıyoruz. Her şey pahalı olmuş. Gittikçe her şey pahalaşmış. Artık geçinemiyoruz. Yol parası ödeyemiyoruz. Her şey pahalı yani. Asgari ücret otuz bin olsun, kırk bin olsun. Devlet versin, devletin işine. Versin abi. Versin, bizim garibanlar gibi, bizim gibi garibanlar ezilmesin. Versin. Gene bizden alıyor, bizden aldıklarını bize versinler.
Vallahi herkesin düşündüğünü düşünüyorum. Yani yetmiyor. Başka da bir şey eklemek istemiyorum.
Peki iki bin yirmi üçte sizce ne kadar olmalı?
iki bin üç, yani bana göre on beş bin de olsa azdır.
Neden?
Ya yetmiyor, hayat pahalılığından dolayı yetmiyor.
Çok şey düşünmek lazım. Ya, yalnız asgari ücretten bu iş bitmez ki. Hayat pahalı almış başını gitmiş. Ücretler az. Enflasyon bir türlü. Neyse bu kadar. Yani yalnız asgari ücreti artırmakla olmaz. Ham maddeyi düşüreceksin ki insanların alım gücü olsun. Asgari ücreti yirmi bin lira yapmışsan on beş tane yumurta yüz lira olmuş, onun bir değeri olmaz ki.
Abi asgari ücret hakkında hiçbir şey düşünemiyorum çünkü millet aç, açlıktan ölüyor abi. Ve bu yeni gelen asgari ücret de yani hiçbir para etmeyecek. Çünkü mallar hepsi üst üste geldi abi yani. Eşyalar hepsi pahalı oldu, zam geldi yani. Nasıl bu fakir insanlar nasıl geçin? Hadi biz geçinebiliyoruz abi elhamdülillah çok şükür. Bizim yani ayıp söylemez paramız var, yiyeceğimiz var. E ama abi fakir insanlar ne yapacak abi? Yani Cumhurbaş Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Lütfen bu eşyalardaki zamları biraz biraz indirim yapsın yani abi. Fakir fukara çoktur çünkü abi.
Peki sizce iki bin yirmi üçte asgari ücret ne kadar olmalı?
iki bin yirmi üçte asgari ücret en az en az nereden baksan abi yine dokuz binin altında olmaması lazım abi. dokuz binin altı, en az dokuz bin abi.
Vallahi hiç memnun değiliz.
Neden?
Ya bu asgari ücreti bu geçim bu sıkıntıda olur mu yani? Bu kadar kiraya bağlı, bu kadar e, her şeyine bağlı. E, evin geçimini sağlamıyorsa asgari ücreti ne yapacak ki?
Peki sizce iki bin yirmi üçte ne kadar olmalı?
Vallahi ben on milyara aşağı dedim olmaz belki.
<laughs> E vallahi bilmem ki. Ne diyorsun yani sen? Ne kadar ne kadar versin iyidir. <laughs> Sen söyle hele.
Ben de size soruyorum. Sizce ne kadar olmalı iki bin yirmi üçte?
He. E vallahi yedi buçuk sekiz arası olsa iyidir.
iki bin yirmi üçte kurtarır mı yedi buçuk sekiz?
E, e vallahi eğer fiyatlar yerine durursa. <laughs> Fiyatlar her gün <laughs> her gün yükseliyor yani. <laughs> Kolay gelsin.
Teşekkür ederim dayı.
Abi zaten asgari ücret gelmeden bütün zamlar oluyor. Ne, nesine yetsin? Aynen öyle.
Peki sizce iki bin yirmi üçte ne kadar olmalı?
Vallahi en az dokuz bin.
Valla benim bildiğime göre İyi, bir ondan fazla olsaydı iyi olurdu. Biraz hiç olmazsa insanın gözü acısın, bir istediği bir şeyi binde birini alsın, hepsini demiyoruz. Ben öyle düşünüyorum kendi payıma göre.
Peki sizce iki bin yirmi üçte ne kadar olmalı dayı?
iki bin yirmi üçte mi? Vallahi.
beş bin beş yüz şu an. E, iki bin yirmi üçte ne kadar olursa kurtarır?
E şimdi piyasa belli değil ki, balık denizden pazarlık olmaz ki. Göreceksin o zaman. Ona göre tedbirini alacaksın.
Hı hı.
Şu an için durum kötü. Gittikçe yükseliyor. İnme yok. Normalleşme de yok.
Valla asgari ücret ben düşünüyorum ki işçilerin sebep oluyor. Bazı bu iş sahibiler vardır ya, e, işçileri çıkarıyorlar.
Hı hı, evet.
<laughs> Ben öyle biliyorum. O asgari fazla da orada zaten her şey pahalıdır.
Hı hı.
Şimdilik daha atıyor. Hadi kendine iyi bakın Allah'a.
Eyvallah dayı.
Asgari ücret bir kere çok yetersiz olduğu Türkiye'nin ekonomik şartlarında yani çok yetersiz.
Hı hı. E, iki bin yirmi üçte sizce ne kadar olmalı?
Yani en az yüzde elli civarında bir artış olması gerekiyor en az.
Bence en az on beş milyar olması lazım. Ben en az.
Neden?
Yani o da bir evini geçinebilirsin. Yoksa çok zor. Ölmüş yani, memleket bitmiş yani. Çetelerin eline girmiş. Adamlar kendi kendine istediği maaşını alıyorlar. Bir milletvekili dört beş yerde maaş alıyor. Ne yapacak? Fakirin halini anlamaz ki. Biz ekmek götüremiyoruz işte. Allah hakkımızı bırakmasın. O zamanı da sandıkta görüşürüz onlarla. Görüşürüz onlarla.
Zaten şu anki asgari ücretle hiçbir şey yapamıyoruz ki. Normal şu an üniversite öğrencisiyiz. Ayda sekiz yüz elli lira burs alıyoruz. Aldığımız bursu da zaten yemeğiydi, cartı curtu da ikinci günden para bitiyor. Şu anda diyorlar yedi buçuk bin gibi bir civar olacak. O yine kurtarmayacak. Yaptıkları zaman yine her şeye zam getirecekler. Bu şekilde oldu mu zaten bu döngü dönmez ki. Bazı şeylerin artık değişmesi lazım. Bazı insanların neleri kastettiğim. Çünkü bazı şeylerde konuştuğun zaman ceza yiyebiliyorsun, şey oluyor. Şimdi bir akademik hayatımız da olduğu için pek uzatmak istemiyorum ama gerçekten de bazı şeylerin değişmesi lazım üst taraftan.
Yorum yapmıyorum. Ne düşünüyorum? Asgari ücret ne düşünüyorum?
Neden?
Düşünecek bir şey yok ha. Boştur ha. Boş boş. Boş bir hayata yürüyüş. Boştur. Niye asgari ücret on milyar olsa ne olacak? Bir ekmek yedi milyar, sekiz milyondur. Ya ne diyeyim? Ne diyeceksin ona ya?
Asgari ücret hakkında valla zam yapmasınlar. O zamı da istemiyoruz. Bu zamları indirsinler. O hayatı bir kolaylaştırsınlar bizim için. Çok yüksek. on üç on beş anca bir aileyi kurtarır. Hani aşağısı olsa kurtarmaz.